Yavrunun ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir şekilde büyümesini nasip etsin.
Amin.
Kendisi etrafına, ailesine, büyüklerine karşı saygılı bir çocuk olur. Bu yavrucak hayatı boyunca anne ve babasından dilerim hiç ayrılmaz. Mutlu ve mesut bir hayat yaşar.
Amin.
Allah'ım onu anne ve babasından hiç ayırma yarabbim. El Fatiha.
Ya kardeşim, o bebekçiye böyle küçücük böyle ufacık yavrum kardeşinin adını verdin ya böyle çok duygulandım lan, ağladım orada çaktırmadan.
Ha.
Kim bilir sen nasıl oldun ya?
Ne bileyim Şevket ya. Bebeği elime aldım ya. Bir anda kardeşim geldi aklıma.
Ya Betül dedim. Betül Hanım da böyle tebessüm etti böyle hafiften ha. Gözleri parladı. Bundan sonra sana yürümez, rahat ol. <laughs> Yalnız kadın ne doktormuş be kardeşim ya. Kendi alanı değil gitti çocuğu doğurttu be.
Anlamadım gitti ya. Şu mahallede bana tek atar yapan insan var. Onun da adı kardeşiminkiyle aynı.
Kısmet. Kardeşim olacağına bak şimdi. Takdiri ilahi. Şimdi sen bu bebeğe dua okudun ya kulağına.
Hı.
Allah da sana yardım ediyormuş kardeşim. Zehra'yı buluyoruz mu şimdi ha?
Vallahi ben de sırf o yüzden gittim zaten. Yoksa Zehra kaçırılmışken benim ne işim var bunlarla ya?
Değil mi öyle, değil mi? Değil mi kardeşim? Allah gönlümüze göre versin.
Ya şöyle güzel konuş da bulalım şu Zehra'yı hadi.
Hadi bulalım hadi.
Şevket sen beni burada bekle abi. Ben bir yukarı çıkıp bakıp geleceğim.
Tamam kardeşim.
Ayık ol. Birisi gelirse de hemen haber ver.
Tamam ben de. Hadi dikkatli ol.
Neredesin be Zehra? Neredesin?
Ne oldu?
Yok.
Ne yapacağız kardeşim?
Ben bir gidip konuşacağım Kenan'la. Bir ağzını yoklayayım bakayım.
Oğlum manyak mısın ya? Adamın kafası git geldi bir şey yapacak, başına bir şey gelecek ya. İzin vermiyorum.
Ya Şevket ne demek ya? Ne demek izin vermiyorum abi? Başka şansımız mı var? Gideceğim geleceğim işte. Sen beni burada bekle abi.
Kardeşim ne olur be.
Şevket bekle sen beni burada diyorum.
Dikkatli ol o zaman, tamam mı? Şişt.
Tamam.
Aa Ziya hocam. Hayırdır? Sizin ne işiniz var burada?
Ya ben Kenan Bey'le önemli bir konu hakkında görüşecektim.
Ben hemen bir haber verip geleyim. Abi, Ziya Hoca geldi aşağıda.
Ne bekletiyorsunuz? Alsanız alın içeriye.
Buyurun hocam.
Sağ ol.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Buyurun. Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Ya ben bir mesele hakkında sizden yardım istemeye geldim.
Emredin hocam, emriniz olur.
Sözlüm kaçırıldı.
Ne? Sözlünüz mü kaçırıldı?
Hı hı.
Ya siz sözlü müydünüz? Benim hiç haberim yoktu. Yani hangi sizin sözünüzü kaçırır hocam ya? Vay şerefsizler ya.
İşte ben de bu yüzden size geldim Kenan Bey.
Merak etmeyin hocam. Elimizden geleni yaparız.
Acaba hani diyorum size bu konuyla alakalı bir bilgi gelmiş olabilir mi?
Hocam her yerde gözümüz kulağımız var ama o kadar da değil. Gerçi ben bunu çözerim hocam. Siz hiç merak etmeyin. Sizin hiç aklınız sakalı kalmasın orada. Ya bu arada şüphelendiğiniz biri var mı hocam ya?
Olmaz mı? Kenan diye bir şerefsiz işte. Yok maalesef.
Ya hocam be. Sizin sözünüzü şu Kara Faruk kaçırmış olmasın ya.
Ulan Şevket dingil dingil yürüyorsun ya. Dikkat et ya.
Yok sanmam. Yani Kara Faruk niye böyle bir şey yapsın ki? Mahallede duyduğum hikayelere göre intihar eden bir kızı falan kurtarmış. İyi birine benziyor. Yani onun böyle bir, affedersiniz ama şerefsizlik yapacağını zannetmem.
Hocam ya, şimdi yani bir tane kızı kurtardı diye iyi adam olacak hali yok bu ya. O hiç sağlam bir ayakkabı değil hocam. Hem edindiğim istihbarata göre o Ekrem Bey'in tablosunun çalınmasında o parmağı varmış hocam.
Vallahi onu bilemem. Neyse, ben müsaadenizi isteyeyim.
Hocam ya bir şey içseydiniz böyle olmadı ki hocam.
Kenan Bey, malum kafam biraz dağınık. Ben gideyim.
Hocam siz hiç merak etmeyin. Elimizden gelen her şeyi yapıp sözlünüzü bulacağım ben sizin.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Kalbinizi ferah tutun hocam. Allah Allah ya. Hocanın sözlüsünü kim kaçırdı ki acaba? Allah Allah.
Ne yaptın?
Kardeşim az önce lavuğun biri elinde tepsiyle yemek götürdü. Takip ettim, orada bir depo daha var. Büyük ihtimal Zehra orada.
Tabii ya.
Sen ne yaptın Deli Kenan'la, ne konuştunuz?
Ne yapacağız, konuştuk. Çaktırmamaya çalışıyor da Zehra'yı onun kaçırdığı belli.
Ulan arkadaş o kadar gördüğünde böyle elini melini öpüyor, saygı duyuyor. Sana nasıl yapabilir bunu ya?
Yok yok öyle değil. Zehra'nın benim sözlüm olduğundan bile haberi yok bunun.
Ha o ayar. Gidip alalım hatunu.
Hadi.
Şuradan. Dikkat et. Şurası kardeşim.
Polis, polis, polis. Oğlum nereden çıktı bunlar ya?
Ne bileyim be kardeşim.
Ne yapacağız?
Gideceğiz kardeşim.
Ulan arkadaş, hangi şerefsiz, dinsiz, imansız Ziya Hoca'nın sözlüsünü kaçırır be? Ha? Ulan ne biçim bir dünyada yaşıyoruz be? Gidip o şerefsizi bana bulup getireceksiniz hemen.
Abi.
Ne var lan? Duymadınız mı söylediğimi? Gidip bulup getirin bana.
Abi.
Ne var?
Ziya Hoca'nın sözlüsünü biz kaçırdık. Zehra Şanlı. O Ziya Hoca'nın sözlüsüydü.
Ne? Ne diyorsunuz ulan? Arkadaş. Ulan sizi bana sayıyla mı verdiler ya? Ha? Sizi bana sayıyla mı verdiler? Kızın Ziya Hoca'nın sözlüsü olduğunu nasıl bilmezsiniz ulan? Ha?
Abi ben nereden bileyim? Namın bilmesi gerekiyor. Bana bir şey söylemedi ki.
Niye söylemedin lan?
Abi söyleyecek fırsat mı oldu, olaylar birbirini kovaladı.
Senin yüzünden bir sürü günah girdik be. Puh, Allah cezanı versin.
Abi, günah bize yazmaz. O söylemediği için ona yazar.
Sen nereden biliyorsun Cengiz? Ha? Hoca mısın sen?
Ama öyle abi. Ziya Hoca'nın sözlüsü olduğunu biliyordu, söylemedi bize. Günah da ona yazılır. İstersen Ziya Hoca'ya soralım.
Ulan Cengiz, ulan Cengiz. Sen neyin kafasını yaşıyorsun lan? Neyin kafasındasın oğlum lan sen? Gerizekalı. Ne diyeceğiz oğlum? Gidip Ziya Hoca'ya, hocam senin sözünü biz kaçırdık. Günah kime yazar mı diyeceğiz lan? Ha? Allah'ın belası. Bu işi düzeltmenin bir yolu var. Kıza çok iyi davranacaksınız. Ne derse yapın. Sonra da gidip Ziya Hoca'ya verir sözlüsünü. Yalnız biraz daha tutalım kızı da belki Faruk şıka gelir. Biz de o ipini bitiririz. Anladınız mı lan? Kaybolun şimdi hadi. Yürüyün lan!
Benim sevgimi hep böyle zor yolla mı sınayacaksın? Ben bu aşkın niyetini her şekilde ödemeye hazırım. Hazırım da işte bunu sana söyleyemiyorum. Hani senden gizliyorum ya bana dair şeyleri. Aslında gizlediğim sadece yüzüm. Ama inan hiç hayıflanmıyorum bu duruma. Çünkü Zehra'm, güzel gözlüm, ben sana deliler gibi aşığım. Ay Şevket. Ya her ortamda böyle horlaya horlaya uyumayı nasıl başarıyorsun ben anlamıyorum ya. Sağ ol birader. Romantik bir fon yaptın yani burada bize.
Bana bakın. Bu kız Ziya Hoca'nın sözlüsü. Hepimizin yengesi olur. Saygıda kusur etmeyeceğiz. Kenan abinin kesin talimatı var. En iyi misafirperverliği yapacağız. Namık, sen de mahalleye git. Zehra'nın kaçırıldığı haberini yay.
Seni daha önce de uyardım. Adam gibi konuş benimle. Nazik ol biraz.
Adam olana adam gibi konuşuyoruz.
Bak, Kenan abinin yanında da hayal ettin beni. İstersen şansını fazla zorlama Hafız.
İşim gücüm var. Seninle uğraşamam. İstersen Kenan abiyle konuş.
Mahalleye gidecektim ben.
Doğrudur, mahalleye gidiyorsun.
Sıkıntı yok.
Zehra Hanım nasılsınız? Kenan abinin çok selamı var. Sizi bir gün daha burada misafir edeceğiz. İletmemi istedi. Bir arzusu, bir isteği varsa çekinmeden söylesin dedi.
Öyle mi?
Evet, kesin talimatı var.
Karnım çok acıktı.
Ben hemen ilgileneyim. Ne yemek istersiniz?
Sushi.
Sushi mi?
Evet, sushi.
Nereden bulabiliriz ki acaba?
İsterseniz ben internetten sipariş verebilirim.
Yok, sizin vermeniz doğru olmaz.
Olmuyorsa zorlamayın.
Yo yo, Zehra Hanım. Bilakis ben kendim ilgileneceğim. Siz merak etmeyin. Bir sorun mu var Zehra Hanım?
Bir sorun mu vardı diyor ya, gerizekalı. <clears throat> Sandalye çok sert, çok belim ağrıdı.
Beyler, rahat bir koltuk bulduk gelin. Hadi lan ne duruyorsunuz çabuk? Siparişinizle ilgileniyorum. Hemen verip geliyorum.